Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ künnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Sallu alâ Resulina Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbina Muhammed. Sallu alâ tabibi kulubina Muhammed. Vahiy ile istihza edilmesine karşı henüz hala bir hareket, bir kıpırdanma yok. Dünyanın birçok yerinde savaş başlamış olmasına rağmen, birçok yerinde yeni savaşlar başlıyor olmasına rağmen henüz bununla ilgili hiçbir yaptırım yok. yedi Haziran iki bin yirmi iki. Öteki taraftan Müslümanların Türkiye Cumhuriyeti merkezli hilafeti tekrardan geri getirmeye gayret etmeleri için oluşturulan gayretin sorgulandığı bir dönem. İdarenin ve bazı ehli sünnet içinde yer alan alimlerin mürtet olduğu net bir şekilde ortaya kondu. Hükümet idaresi, idaresi içinde hemen hepsi için aynı şey konuşuluyor. Ne yazık ki Cumhuriyet'in kaldırılması için oluşturulmaya çalışılan gayretler aynı sebeple Müslümanların içinde olan bu karışıklıktan dolayı hareketsiz duruma gelmiş halde. Yine de yeni yollar aranıyor. Hareketin tamamen sivil olabileceği konuşulsa da devletin bütününe doğrudan saldırı ya da devletin bütününe, hepsine, bütün devlet kavramlarını ortadan kaldırmak gibi kavramlarla karşı karşıya olunduğu için baştan bir yol izlemek gerekecek. Her ne kadar bazı savcıların bundan haberi olsa da, bazı avukatların bundan haberi olsa da yapılmak isteneni bilseler de yine de olgunlaşmış bir kavram, bir mefkure yok. Yine de bu duruma hazırlıklı olabilmek için ordunun içinde bir hareketliliğe ihtiyacımız olduğunu ordu biliyor. Yani silah bakımından sivillerin bu konuda hususi olarak silahlandırılmasına ordudan yardım istenmiş durumda. Yani silahlı kuvvetlerin bundan haberi var.
Ama bunun İstanbul'da olgunlaştırılması, oluşturulması düşünüldüğü kadar kolay değil. Yahudilerin burada yerleşik halde yaşadıklarını düşündüğümüzde, aynı zamanda Hristiyanlar içindeki karışıklığın da İstanbul'da çok yaygın bir şekilde ilerleyişini sürdürdüğünüzü hesaba kattığınızda bu hareketin olgunlaşması ve ilerlemesi neredeyse tam anlamıyla imkansız gibi. Ama yine de insanların birbirine yardım etmesiyle mümkün. Her anlamda denendiğini konuşmak da mümkün. Öteki taraftan savaşın şiddetlenerek merkezini araması, bu işin yapılmasına dair oluşturan, oluşturulan olguların, kavramların, fikirlerin gerekliliğini insanoğluna önüne net bir şekilde koymaya başladı. Şu anda yeryüzünde takribi olarak üç ila yedi ülke savaşta. Bazılarını televizyon yayını duyurmak zorunda kalmış durumda. Bazılarını da katiyetle duyurmamak için gayret ettiklerini biliyoruz. Özellikle de Orta Afrika'daki savaşların ekran yayınında neredeyse hiç yer bulmadığı bir dünya zamanını yaşıyoruz. Ve dünyanın o bölgesinde sürekli olarak sıcak çatışmalar var. Sürekli olarak polis karakolları vuruluyor, sürekli olarak askeriyelerin içinde karışıklıklar var, sürekli olarak askeriyelere, askere karşı saldırılar, sivil halka saldırıları sürekli olarak görünüyor. Ama Türkiye Cumhuriyeti merkezli bütün yayın kontrolünün işleyişi bunun dünyaya yayılmasına izin vermeyecek şekilde şekillenmiş durumda. Yani sorunun Birinci Dünya Savaşı'ndaki kurgunun olduğunun anlaşılmasını istemedikleri için bu düzeni koruyacak şekilde tertip almış durumdalar. Hareketlilikleri de bu şekilde korumak için uğraşıyorlar. Özellikle Osmanlı dizilerinin Müslümanların hal ve ahlaklarını bozmak için tasarlanan yayınların ortadan kaldırılmasına dair hiçbir yaptırım yok. Yani ne yazık ki bizim Müslüman olarak bizi idare eden insanlar da bu işten hoşnut durumdalar. Nemalanacak şekilde pozisyon almış durumdalar.
Çünkü Mevlüt Çavuşoğlu gibi, Ahmet Davutoğlu gibi Müslüman milletine, yani Müslüman ümmetine ihaneti sabit olan insanların bir yaptırımda bulunulmadığı ve bunun için sürekli olarak onlarda telkin, onlara telkinde bulunulduğunu bütün dünya net bir şekilde yakından takip ediyor. Buna mukabil Türkiye Cumhuriyeti'nde idam yasak. İnsan öldürmenin resmi olarak önü tam anlamıyla kapatılmış durumda. Ancak ordunun düzenlediği seferlerde öldürülen insanların niçin öldürüldüğünü sorgulanması ve Cumhuriyet'in sorgulanmasını doğru şekilde anlayabilmek için insanlara imkan vermiş durumda. Bu kavramları yakından takip edebilenler bu tezatları net bir şekilde görüp çok ağır bir sorun olduğunu anlayabilecek durumdalar. Yani dünya üzerinde savaşın bir seyrinin olması, bu savaşın seyrinin tehlikeli şekilde ilerlemesi, savaş konusunda ağır yaptırımlarda bulunabilecek kavramların savaşa dahil olması bir şekilde işin merkezinin arandığının konuşulmasına neden oldu. Şu anda bu da Türkiye Cumhuriyeti Parlamentosu olarak görünüyor. Bu işte fikir yürütmek, akıl yürütmek şöyle bir kenara dursun. Yaşananları yakından takip edenler hükümetin tamamen ortadan kaldırılması gerekliliğini, konuşan insanların haklılığını hafifletebilecek bir durumda değiller. Çünkü ısrarcı bir şekilde bu işlerin bu şekilde seyretmesine mukabil bu konuda destek olunacak en zor zamanlarda hep yardımı ve desteği terk ettiler. İnsanlar onlar tarafından kandırılacağını bildiği için Cumhuriyet ortadan kaldırılsa da savaşın sekinete ereceğine inanmayacaktır. Yani onların kanı dökülmeden Cumhuriyeti kaldırmak ve bu düzeni insanları savaşa sürüklemeden sürdürmek mümkün olmayacak.
Türkiye Cumhuriyeti'nin Şam'a sefer düzenlemek, Suriye'ye sefer düzenlemek için girdiği girişimlerin karşısına Hindistan hükümeti bir yaptırım koydu. Eğer Suriye'ye ordu çıkarırsa Türkiye Cumhuriyeti, içeride ne olup bittiğini bilmelerine rağmen Hindistan hükümeti onlarla savaşacağını, savaşabileceğini alenen duyurdu. Yani belki televizyon yayınlarında yok ama sokaklarında, hükümetlerinin içinde parça parça konuşuldu. Ne yazık ki bizim topraklarımızda savcı veya devletin güvenliğiyle doğrudan ilgilenebilecek insanlar bu konuları konuşabilecek bir ortamın içine girebilmiş durumda değiller. Türkiye Cumhuriyeti savcılarından önde olan isimlerden birinin sosyal medya platformunda Cumhuriyet'in kaldırılmasının gerekliliğini hatırlatıldı. Ama bir cevap alınamadı. Ne yazık ki dünyada bu zamana kadar var olan toplulukların içinde yok olanları da oldu. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nin içinde yaşayan insanlar İslam'ın değiştirilmesine yardımcı oldukları için bununla karşı karşıyalar. Yani Kur'an'ı değiştirebileceklerini konuştukları için dünyanın büyük bir bölümü onların yok edilmesinin gerekliliğini konuşmak zorunda kaldı. Bazı devletler buna yardım edebileceğini bir nebze kısık bir sesle konuştular. Bunu dünyaya yaymaya çalışan toplum, iki toplum ne yazık ki biri İstanbul merkezli yaşayan toplumun içinde, diğeri de Suudi Arabistan merkezli yaşayan toplumun içinde.
Bu iki toplumun vahyin değiştirilebileceğini alenen konuşması bu yaptırımla karşı karşıya kalmalarına sebep oldu. Özellikle Türk Türkiye Cumhuriyeti Osmanlı'yı geri getirme girişimlerinin neticesinde bu işleri tertipleyen hiç kimseye karşı bir yaptırımda bulunmadığı için onlar konusunda bu kanı kesinleşti. Yani artık insanlar bu konuda onların bu durumla karşı karşıya kalmasının haklılığını net bir şekilde savunabiliyorlar. Belki ilerleyen zamanlarda insanların önüne tekrar çıktığında bunların niye olduğunu sormak isteyecekler. Bu cevap onlara yeterli olacaktır. Kur'an'ı değiştirmeyi meşru gördükleri için Allah-u Teala Hazretlerine isyan etmek suretiyle vahyi değiştirebileceklerine kanaat getirdikleri için dünya onların yok edilmesini haklı buldu. Zaman bunun yapılabilirliğini tartışarak geçiyor. Selamünaleyküm.